Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. iki bin yirmi bir yılının ilk videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz ikinci el ve sıfır otomobillerdeki araştırmalarımız tam gaz devam ediyor ve herkesin zaten merakla beklediği sıfır arabaların fiyatları ve ikinci eldeki son durumda arkadaşlar. Ama bu ilk videomuzda sıfır araba fiyatlarında şu an bayilerde ilk fiyatı belli olan marka arkadaşlar Toyota Corolla. Toyota Corolla'nın güncel fiyat listesi yayınlandı arkadaşlar. Dilerseniz Toyota Corolla'nın fiyatlarına bir bakalım. Nedir, neyin nesidir arkadaşlar? Hadi buyurun. Evet, e, yıl sonu özellikle Aralık ayında sıfır araba satışları biliyorsunuz bayağı bir e, müşteriye açlardı, bayağı bir saldırdı sıfır araba bayileri arkadaşlar. Zaten tüm bayileri gezdik, tüm bayilerin videoları var arkadaşlar. Ocak ayında da buna yine devam edeceğiz ve son durumu özellikle birinci hafta, ikinci hafta e, akabinde daha belli olmaya başlayacak. Size e, bunu göstereceğiz. Ama e, fiyatlar tabii ki önemli. Evet, ilk iki bin yirmi birin fiyat listesini güncelleyen marka arkadaşlar dediğim gibi Toyota Corolla oldu. E, Toyota Corolla'nın aynı fiyatta olduğu gibi yeni bir motoru gelecekti arkadaşlar ve o motorla beraber güncellemesini yaptı ve bizlerle paylaştı. bir beş arkadaşlar yüz yirmi beş beygirlik gücünde e, üç silindirli. Yani bu son zamanlarda üç silindirli arabalar çok görmeye başladık. Tüm markalarda yeni motorlarında üç silindirli arabayı kullanmaya başladı. Ee, Bazı otomotivciler üç silindirli arabaların çalışmalarını çok e, tasvir etmez ama e, firmalar bunu kullanıyor. Çünkü maliyet açısından ciddi bir e, külfeti ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Yeni bir motor geliştirerek aynı gücün fazlasını üretiyor ama tabii ki bunun daha çeşitli sebepleri olur. Lafı çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi Toyota Corolla arkadaşlar normal sedan Vision paketimiz <clears throat> iki bin yirmi birde bakın bir altı motordu o. Şu anki bir beş motora geçti. Yani yeni bir motora geçti. yüz doksan bir bin lira fiyatımız vardı arkadaşlar. Şu an arabamızın fiyatı iki yüz üç bin altı yüz T L. yüz doksan bir bin liradan iki yüz üç bin liraya geldi arkadaşlar. on iki bin liralık bir zam geldi yeni motorla birlikte. Yani şu an en düşük Toyota Corolla'nın fiyatı iki yüz üç bin altı yüz T L arkadaşlar. Yaklaşık yüzde altı buçuk civarında <clears throat> bir zam söz konusu. Ki zaten yeni yılla birlikte biliyorsunuz bunu bahsetmiştik. E, sıfır arabalarda bir zam beklentisi olduğu zaten herkes tarafından aşikardı. Ve bu zamı nasıl yansıtmış? Yeni motor seçeneği getirerek yansıtmış. Açıkçası ben fiyatta da çok merak ediyorum. Özellikle fiyat Egea'daki bin motordaki e, fiyat ne olacak? Çünkü biliyorsunuz bir nokta dört motor artık ortadan kalkıyor ve bir motor geliyor yerine. Yani yüzde altı buçukluk bir zam yaptığına göre bakalım fiyat ne kadar yapacak? Çünkü sonuçta en uygun fiyatla satan arabalardan, yani Toyota Corolla e, Honda ile kıyasladığınız zaman Honda iki yüz otuz bin liradan başlarken şundan e, beş altı ay önce Corolla yüz altmış bin liradan başladı arkadaşlar. En bas paketi, V C on paketi. Yani uygun bazında yüzde altı buçuk yapmış. Şimdi diyeceksin çok mu uygun? Tabii ki değildi. Yani iki yüz bin liranın altına artık sıfır araba yok modunu bize sunmaya başladı. Tabii ki vergi dilimleri de ne olacak? Onu bekleyip göreceğiz ama bu fiyatların verdiğine göre onun kıyaslaması yapılmış arkadaşlar. Corolla'nın hibrit versiyonunu istediğimiz zaman Corolla'nın benzinlisi dediğimiz gibi arkadaşlar yüz doksan bir bin liradan iki yüz üç bin lira. Aynı arabanın hibritini istediğimiz zaman arkadaşlar bunlarda da fiyatları gerçekten güzel artmış. üç yüz on dört bin liradan üç yüz yirmi dokuz bin liraya gelmiş. Yani burada da arkadaşlar bir e, artış söz konusu. Yaklaşık on dört on beş bin liraya kadar burada da bir artış söz konusu tabii ki. Corolla Hatchback arkadaşlar geliyor o modeliyle beraber. Corolla Hatchback arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz bin liradan satışa çıkacak. Yani Corolla'nın hatchback'i sedanından daha pahalı. E, çoğu arabalarda bunu zaten uyguluyorlar. Hatchback'ler daha çok talep görüyor. Bu bir gerçek ve son zamanlarda arkadaşlar iki bin yirminin son altı ayınca en çok satılan kasa olarak bakıldığı zaman hatchback, onun arkasından S U V geliyor. Sedana olan talep artık çok düştü. Bunu size buradan söyleyeyim. Aynı şekilde o hatchback'in arkadaşlar hibriti de üç yüz yirmi üç bin liradan bir başlangıç fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Yani hibritler, e, ciddi rakamlardan başlıyor ama sedanla Corolla'nın hatchback'in arasında hibritini kıyasladığım zaman bu sefer hatchback'in hibriti yaklaşık altı bin lira daha ucuz. Hatchback üç yüz yirmi üç, sedanı üç yüz yirmi dokuz bin lira. C H R modeli. Bunun da fiyatı arkadaşlar daha önceden üç yüz on dört bin liraydı. üç yüz on dört bin liradan üç yüz otuz üç bin T L'ye kadar bir fiyat artışı meydana gelmiş. Bunu da buradan belirtelim. Ve Corolla'nın yarısı, yeni yarısı arkadaşlar iki yüz dokuz bin T L.
Yani yeni Yaris Corolla'nın sedanından daha pahalı. Çok enteresan bir durum ama gerçekten öyle. iki yüz dokuz bin liradan başlıyor. Hibriti de iki yüz doksan dokuz bin, yani üç yüz bin liradan da hibriti başlıyor. Yani Corolla ve Toyota'larda ne alırsanız alın üç yüz bin T L'nin altına bir kere hibrit yok. iki yüz üç bin T L'nin altına da Toyota Corolla araba yok. Yani işin özeti bu. iki yüz bin liranın altına Toyota yok. üç yüz bin liranın altına Toyota'nın da hibrit modeli yok. Ve bunu da e, Ocak ayı itibarıyla Ocak kampanyası olarak arkadaşlar sıfır doksan dokuz vade farkıyla beraber on iki aydan çeşitli bankalarla Toyota Finans seçeneğiyle beraber size alım fırsatı veriyor. Ha, bunu alınabilme olayı var mı? E, artık orasını yani vatandaşımız karar verecek. Biz tabii ki burada haberleri size vermekle e, kendimizi sorumlu tutuyoruz arkadaşlar. Yani e, sıfır araba fiyatları yeni yılın ilk e, günleriyle birlikte bu tarz e, zamları az da olsa göreceğiz arkadaşlar. E, bunu e, paylaşacağız sizinle ama ikinci eldeki şu an için e, dediğimiz gibi durgunluk hala devam ediyor. Her ne kadar fırsat zamanı dense de şu an hala devam ediyor. E, piyasayı yakından takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. İlk videomuzda iki bin yirmi birin devamı da gelecek. İstek ve önerilerinizi aşağı açıklama kısmında yazabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.